Bunların da şeyleri var. İşte bu fiyat var ya.
Evet.
Onun New Holland markasının bu şey olanı. Mavi renk olanı. Bizim burada çok görülür bilirsin. Ben traktörün sol tekerinin üstünde bir demir olur. Oraya bindim. Sol yukarıda da ufak bir tutamaç var. Oradan tutarak işte tin tin şehir içinden gidiyoruz. Bir şey olmaz herhalde dedim. Kanki devam ediyoruz tamam mı? Tak tak tak. Ben sürekli kafamı vuruyorum. Kanki ben hayatımda ilk defa o zaman bindim o traktöre. Yani ilk defa traktöre bindim. Bindiğime pişman oldum.
Evet arkadaşlar merhaba, ben Emirhan, bugün sizlerle beraber Farming Simulator'ın birinci bölüm çekiyoruz. Yanımda Berkay var. Şimdi okumadık Berkay, adam olmadık. Ama Türkiye'ye, ülkemize çiftçi de lazım, değil mi?
Tabii canım. Nasip yani. Kaderimiz buymuş.
Biz de kendimizi tarlaya attık, çiftliğe attık. Yeni bir güzel arsa alacağız birazdan. Arsa bakıyor musun?
Evet. Evet.
Nerelere?
Yani kahvaltıda yediğiniz salatalık, domates, biber artık patates de, soğan da. Onların hepsi şuradan bir atlayayım. Ah, tamam.
Heh,
Onların hepsi yaklaş bana. <laughs> Bizim tarlamızdan çıkacak. Sen niye zencisin?
ben zenci miyim?
Aynen.
Kendimi göremiyor muyum?
Onun bir modu var, onu buluruz ya.
Eh, zenci olmak da güzeldir.
Evet. Neyse şakayı bir yana bırakalım da bu seriye başladığımız için gerçekten çok mutluyum.
Ben daha önce oynamamıştım bu oyunu zaten bildiğin gibi.
Evet.
Berkay sen biliyorsun. Zaten bu seride de Berkay bize rehberlik yapacak daha çok. Ben öğrenene kadar.
Aynen.
Şimdi istersen önce bir araçlarımızı, ekipmanlarımızı bir tanıtalım.
Tamam.
Uçma, uçma havada, gel şuraya.
Tamam.
Adam akıllı dur işte. Evet.
Ama yeni traktör aldım. Dur biraz sevineyim işte.
<laughs> Bunu,
Arkadaşlar bu ne biliyor musun? Bunu herkes biliyordur zaten oğlum. Bu traktör bildiğin.
aynen bunu herkes biliyordur bunu.
Ben evet.
Oha ne oldu lan?
Bir şey olmadı.
Hı.
Burada kocaman römork kadar bir traktör var. Bu römork. Bu da Massey'in traktörü.
Evet.
Bunun ismini sen biliyorsun. Döver biçer bu. <laughs>
<laughs> Biçer döver.
Aynen. Biçer döver, kesici, römork ve
Biçer döverimizin bıçakları yalnız bayağı büyük. Tarlada bize işimize yarayacak bu.
aynen geniş.
Evet.
Burada müptezeller var tarlayı ekmek için. Bunlar da tabii ki her Türk'ün olmazsa olmazı.
Türk'ün, her Türk tarımda çalışanların, tarlası olanların, çiftliği olanların olmazsa olmazı, vazgeçilmezi fiyatlarımız.
65, 66 ve 670H bunlar.
Evet.
Türkiye'nin gururu bunlar ya. Çiftçilik sektörünü ilerleten var ya bu iki traktör.
Ya tabii ki aynen öyle. Şimdi isterseniz arkadaşlar biz bunları çiftliğe götürelim. Zaman kaybetmeden. Çünkü bir an önce tarlaya girmek istiyorum. Berkay'a toprağa basmak istiyorum ben.
O toprağın çamurunda oyun oynayacağız seninle birazdan. O zaman tarlada görüşürüz.
Evet. Tarlada görüşürüz. Of. Çok uzun yoldan geldik Berkay ya.
Mağazadan buraya getirmek çok zor oldu gerçekten.
Çok uzun bir yol oldu.
Özellikle fiyatları.
Ama getirdik ve önümüzde uçsuz bucaksız kocaman çok büyük tarlamız var.
Evet. Tarlamız bayağı geniş, bayağı büyük bu arada. Güzel yaptık ya şu anlık ya, şeylere, malzemeler, ekipmanları güzel yerleştirdik.
Ama evet ama tarlayı aldığımız kişi ayçiçek ekmiş buraya ayçiçekleri.
Evet.
Onun için bu kesiciyi kiraladık. İşimiz bittikten sonra bunu hemen tekrar firmaya vereceğiz sahibine.
Sanırım tarlayı bize satan kişi bayağı bir sıkışmış durumda ya.
Ekilli tarlayı sattı. Biraz pahalıya patladı ama olsun.
Olsun, yapacak bir şey yok artık. Biz karını göreceğiz.
Aynen. İçinden ürün çıktı.
Şimdi Berkay Usta, bizim ilk yapacağımız şey ne?
Evet. Burayı biçmek.
Buru
Ama şey istedim ben şu an. Şimdi bu traktörü görünce aklıma geldi. Benim bu traktörlerle bir anım var, sana anlatayım mı?
tabii ki anlat, dinleriz.
Tamam o zaman sen gel. Biçer döveri al, çalıştır. Bunu bir bağlayalım şunu.
Tamam. Neye bağlayacağız? Onu mu bağlayacağız?
Buna bağlayacağız aynen. Sonra ben senin yanına oturayım. Sana bu anıyı anlatayım.
Tamamdır. Hemen geliyorum. Yalnız içeride buraya biraz sığmamış gibi ama olsun, yapacak bir şey yok. Geldim hemen, bekle dur.
Olsun olsun, kurtarırsın, sen usta şoförsün.
Oo, <laughs> ayıp ediyorsun. Ustalıkta, şoförlükte üstüme tanımam. Bağla.
Şimdi bunu sen bağlıyorsun.
Ha, bağladım.
İçeride bağlıyor. Aynen.
Gel bakalım.
Hop atladım yanına. Şimdi sen bunları aç.
Berkay Ustam.
Evet.
Nereden başlayalım?
Buradan başlayalım.
Nasıl çalıştırıyorduk makineyi ustam?
X. Bak sağ tarafı.
Bir saniye hemen. Tarlayı el şey yapmayalım.
Önce, önce öndekini açıyorsun. Evet, sonra G'ye basıp X'e bas.
Tamam. G'ye bastım.
Bir çarpı. Evet. Arkadaşlar bu acemi tarla yeni geldi. Ben bunu öğretiyorum işleri.
Evet.
Emirhan bunları bağlamamışsın ya. Bunları bağlamazsan çalışır mı bu makine?
Ya ustam kusura bakma vallahi bilmiyordum.
Makineyi yakıyorduk az kalsın ya.
Vallahi çok para bir de bunlar ya.
350 bin dolar. Şimdi çalıştır bakayım. Hayır hayır, B tuşu. G'ye bas, B'ye bas.
Önce aracı açmanız gerekiyor diyor.
Sen
Dur. Açtım. B'ye bastım.
İn bakayım sen.
İndim ustam.
Sen
Şunu çalıştır artık ya. Tamam tamam gel.
çalış. Geç hemen hemen.
Gel ustam. Ustam başlıyoruz.
Evet yavaştan ilk hasadımızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım hayırlı etsin.
Bol kazançlar versin. Devamını getirsin. Sağlıkla sat.
Amin ustam.
Ben şimdi anımı anlatayım. Bak biraz sollu gidi. Hatta devam et. Burayı bozdun zaten. Sen bu işleri kavrayacaksın ama. Neyse. Ben başlatayım artık.
Evet.
Dolmaya başladığını söyle, bir koşu traktör alıp gelirim ben.
Tamam.
Ben bu oyunun 2013 serisini oynarken o zamanlar işte 15 yaşındayım. Sene 2016 falan 15. Neyse bizim karşı komşumuz var. O zaman müstakil bir evdeyiz. Bunların da şeyleri var. İşte bu Fiat var ya.
Evet.
Onun New Holland markasının bu şey olanı. Mavi renk olanı. Bizim burada çok görüklü bilirsin.
Valla
Onun hatırlar neyse geçelim onu. Çok önemli bir detay değil o.
tamam.
Bunların köyde koyunları var. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorlar. Bir de yosun falan ekiyorlar.
Evet.
Hani ben bu zamanda farming oynuyorum ya, sürekli bunların yanındayım. Bir gün kış zamanı bizim buraya da çok kar yağar bilirsin.
Ha, tabii buraya bayağı bir kar yağar kışın ya.
Aynen. Elektrikler gider 3-5 gün neyse. Bunlar köye bak sol tarafı çok şey yapıyorsun. Sağlı git biraz. Hı.
Tamam ustam. Öğreneceğim ama ya. İş ve yetenek var değil mi bende?
Var var zamanla. Ama onları bağlamayı unutma bir daha.
Evet.
Neyse Emirhan. Ben bunlara dedim ki beni de götürün. Hani ben de gelmek istiyorum falan dedim. Tamam götürelim dediler. Bindik. Ben traktörün sol tekerinin üstünde bir demir olur. Oraya bindim. Sol yukarıda da ufak bir tutamaç var. Oradan tutarak işte tin tin şehir içinden gidiyoruz. Şehirden çıktık, köy yoluna girdik. Bunların köyün yolu da böyle uçurum gibi. Tek yol dağ yolu böyle. Aşağısı uçurum, tek gidiyorsun tamam mı? Bir de kışın. Köy yoluna girdik. Tak. Ben bir kafayı vurdum yukarıya.
<laughs>
Traktörle bir zıpladı ki çukura düştük. Bir şey olmaz herhalde dedim. Kanki devam ediyoruz tamam mı? Tak tak tak. Ben sürekli kafamı vuruyorum. Öyle bir ses çıkıyor ki adam traktörün sesinden benim kafamı vurduğumu duymuyor.
Adam fark etmiyordur bile ya. Traktörde saklı şey oluyor ya. Sarsılıyor ya.
Adamın zaten aynen. Adam zaten öyle bir sallanıyor ki onların da koltuğu şey gibi kanki böyle trambolin gibi. Habire zıplıyor koltuk. Yerinde durmuyor yani, aşırı rahat. Kanki ben hayatımda ilk defa o zaman bindim o traktöre. Yani ilk defa traktöre bindim. Bindiğime pişman oldum. Niye biliyor musun?
<laughs>
Kanki 5 metre gidiyoruz tak. 5 metre gidiyoruz tak. En son kafam öyle bir vurdum ki akşam yola dalmışım. Yemin ederim bayılıyordum. Eve bir geldim kafamın sol tarafı şişmiş. Ben ondan sonra traktöre binmedim.
Ya traktör gerçekten sürmesi çok zevkli bir şey. Ben hayatım boyunca bir defa sürdüm. Onda da bizim burada bir şey var. Pınar var. Biliyorsun değil mi onu? A Pınarı.
Evet.
Oradayız. Babaannemgil halı yıkıyor işte Pınar'da. Halı işleri bitmiş. Bizi çağırdılar işte bir komşumuzu. Bizim de komşumuz da. Yani şöyle komşumuz uzaktan neyse.
Geldi bu beni bindirdi traktöre, işte babaannengilin yanına gideceğiz. Sen de geldi. Git geleyim abi dedim. Şurada biraz bıraktım da neyse. Geleyim abi dedim. Traktör sürmeyi biliyor musun dedi. Hiç araba falan sürdün mü dedi. Abi vallahi dedim hiç sürmedim dedim. Gel bakayım dedi. Beni oturtturdu bu koltuğa. Ustam senin ben böyle oturtturdun ya sen beni.
<laughs> Evet.
Aynı bu şekil. Neyse bizim traktörün üstü de açık. Birazdan gösteririm. Aynısı birebir aynısı. Bizde de var şu an oyunda. Birebir aynısını sürüyorum. Ne olsa beğenirsin. Ustam.
Ne oldu? Ne olabilir ki?
Kafama dal çarptı, üstü açık ya.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi billahi daha acısını çekiyorum ya.
Kafanı çizmiştir ya. Bir de hızlı gidiyor ya biraz 20-30'da falan.
Çiziyor çiziyor çizmez mi? Paramparça diyor ya. Dal ya. Sapasağlam dal yani.
Acıtır ya bilirim. Benim de bir kere kolum sürtmüştü öyle.
Çok ağrıtıyor.
Transin arkasında. Aynen. Şimdi bunun dolum oranı kaç? Dolmaya yaklaştı mı? Nasıl?
Dolum oranı yarıda daha %53 de. Bunun full doldursak falan zarar olur mu?
Tamam. Yok zarar olmaz da ben hemen şuradan bir koşu gideyim. Ekim aletlerimizi alayım.
Aynen sen onları ayarla ustam. Ben de burayı öldüreyim hemen. Biçeyim, toplayayım hasılatı. Yalnız burayı güzel aldık ha.
Zaten temiz iş ya. Şimdi buraya bir de bakalım piyasaya. Hemen.
Bizim bu tarlayı aldığımız adam çok sıkışmış. Adam nasip bile olmamış tarlaya ayçiçekleri toplamak. Bize nasip oldu. Biz topluyoruz. Ustam inşallah buradan güzel ekmek kazanırız ya.
Borç kötü bir şey. Kazanırız kazanırız da borç kötü ya. Yarın bir gün bak bizim de kredi borcumuz var. Ufak bir miktar.
Kredi çektik ya şey alalım diye. Malzemeler, ekipmanlar alalım diye araçları kredi çektik.
Evet. O yüzden borç borç adamı perişan eder ya.
Borç batağına girdik biraz. Öldürür borç. Hocam borç affetmez.
Evet. Hiç affetmez.
Tarlamız da büyük ya. Bitmiyor.
Oradan çok güzel hasılatlar alacağız inşallah.
İnşallah iyi para kazanırız ya. Bayağı bir geliştiririz biz o şeyi, tarlayı. Peki ustam tarlaya ahır falan yapabiliyor muyuz? İnekçilik, hayvancılığa girebiliyor muyuz?
Tabii canım onların ahırını bak burası yeşillik bir alan var. Traktörleri, aletlerimizi koyduğumuz yer. Gördün değil mi?
Evet, evet.
Biliyorsun burayı. Burası bizim işte yarın bir gün biraz para kazanmaya başladığımızda buraya bir hemen ev dikeriz. İlk işimiz ev olur. Uyumamız lazım çünkü.
Aynen.
Traktörde uyu uyu nereye kadar haksız mıyım?
<laughs> Aynen. Traktör duymaktan ustam yemin ederim boynum ağrıyor. Kramplar girdi belime.
Ağrır. Hemen bir ev.
Ağrıyor ya.
Evet, hemen buraya bir ev. Sonrasında işte tarlayı biraz hasat edip parayı kazanmaya başladıktan sonra hemen ilk işimiz
Tabii garaj yaparız ustam. Onun dışında işte ahır kurarız. Var ya bir sürü şey yaparız.
yapıp arıcılık yapabiliriz. Yapabileceğimiz çok seçenek var.
Arıcılık da iyi.
Bunların hepsini
Evet arkadaşlar, az kaldı tarlamızın bitmesine. Son turdayız. Yemin ederim ya Rabbi şükür çekiyorum şu an. Tarlamız çok büyük ya Berkay Usta.
Gerçekten büyük bir tarlaya sahibiz. Ama ilk hasılat da güzel yani bol çıktı. Bir römork doldu şu anda.
Aynen. Şu an ustam ben ne istedim biliyor musun?
Neyi?
Hasılatımızı aldık. Tarlamızı topladık. Bayağı bir yorulduk, ter döktük. Bunun şerefine gidip ilk hasılatımızı satıp ilk gelirimizi elde edelim mi?
Yani o sıcak parayı görüp daha da mı iştahlanmak istiyorsun iş konusunda?
Tabii ki. Bu tarlayı ne ekiyorsun şimdi sen hocam?
Soya fasulyesi.
Fasulye ekiyorsun. Bak gelir satalım ustam.
Evet.
Gönlümüz şenlensin, gönlümüz ferahlasın. Tarlamızı güzelce dizayn edelim, ekelim. Hasılatımızın gelirini de görelim ne kadarmış. Olmaz mı?
Olur. Sana bir sıcak para gösterelim o zaman.
Aynen öyle. Şimdi tarla bitti. Tarlayı topladım ben. Ne kadar ayçiçek oldu sence?
Sende ne kadar var?
Bende 2824 ayçiçeği var depoda.
Tamam gel bakayım. Gel buraya gel.
Aman aman ustam pardon.
Aç sen aç sen dur sen acemisin sen kıpırdama sen sadece aç.
Evet. <laughs> Ben bayağı bir acemiyim ustam ya. Öğreneceğim ama.
İnşallah zamanla.
İlk gelirimizi şöyle sıcak paramızı alalım ustam. İyisinden, temizinden. Şıkır şıkır.
Tamam hemen.
Eksiğimizi gediğimizi giderelim hemen. Orası full doldu, bende 915 kaldı.
Bu doldu. Tamam o içinde kalsın onu sonra alırız.
Tamam. Çok bir zarar etmeyiz herhalde 905'te.
Sen onun her şeyini güzel.
915'te.
Yok yok onu ben satarız. Onu ben satarız. <laughs> Onu ben satarım. Sorun değil. Arkada 21 ton çekirdek var. Bunu çitlemek ister misin?
<laughs> Ustam o insan öldürür ya.
Bitemez, bitiremezsin bunu ya. Bak
Ustam indim araçtan ben.
ben sana dedim ki bak bunu güzelce katla. Makineyi katla, kapat.
He. Ustam valla bilmiyorum ki öğreneceğim ama bunları göstererek öğreniyorum işte. Zaman içerisinde olacak.
Ben sana inanıyorum ya. Şimdi ESC'ye bas.
Evet.
Dünyanın yanındaki şeye tıkla.
Evet.
Ayçiçek çekirdeklerini gördün mü? Ayçiçeklerini.
Evet.
Dördüncü. Şimdi bio var. 1286 dolar. Ona çift tıkla.
1286 dolar mı?
Aynen. Orada var ya bak.
He, evet.
Ona çift tıkla.
Tamam ustam.
Yakınmış zaten. Gel traktöre bin götür bizi oraya.
Ustam yolu tarif eder misiniz bana?
Tabii.
İlk gelirimizi almaya biz mi gidiyoruz ayaklarına?
Buradan düz. Tabii. Biz gelip senden mi alacak?
Malı satan biziz ama ürünü satan biziz. Ayıp olmuyor mu?
Hayır hayır. Gidip sen alıyorsun. Şimdi yavaşça sağını solunu kontrol ederek yola çıkışını yap.
Evet. Sağdan mı soldan mı?
Sol.
Tamam ustam.
İlk soldan gir buradan.
Hemen.
Şeritleri doğru kullan. Hemen buradan güzelce.
Dümdüz gidiyorum ustam.
Buradan da sola, buradan da sola.
Ha, sol.
Hemen yanımızda zaten. Evet.
Tamam ustam.
Şimdi ileriden dur bakayım bir bekle kapıda ben bir içeriği kontrol edeyim.
Tamam ustam.
Hemen çıkarak. Beni de yoruyorsun.
<laughs>
Burasıymış tamam. Kapı niye kapalı?
Ustam kapıyı kapattılar üstümüze.
Açtım. Gel gel gel. Şuradan. Bu taraftan. Buraya güzel dorseyi buraya vereceksin.
Geldim ustam. Komple aracı vereyim mi buraya?
Tamam yeter. I tuşuna basarak döküyorsun.
Verdim. Ustam boşaltıyor şu an güzelce.
Bak sağ yukarıda para akıyor şu an. Gördün mü parayı?
Oo, bereket versin. Ne kadar tutar acaba? Ha, çok tutmadı ama galiba.
Yok ya geldi geldi.
27 bin hasılat.
27 bin dolar.
27 bin euro.
Bende dolar sende euro mu?
Avro pardon.
He. Güzel. Allah bereket versin.
Amin. İlk gelirimizi elde ettik arkadaşlar. Şimdi köye gidelim. Köyde aynen.
Köye gidelim.
Videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim köyde.
Şurada bir dur. Ben adamların kapısını kapatayım. Arkamızdan küfür etmesinler.
Aynen.
Tamam. Tamam, devam edebiliriz.
Ustam,
Sendeyim.
tarlamızı topladık güzelce. Hasılatımızı da aldık. Gittik, sattık, gelirimizi elde ettik. Biraz düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle bu güneş gözlüğünü çıkartıyorsun.
<laughs>
Güneş gözlüğüyle tarlada kimse çalışamaz, tamam mı?
Ya ustam sizde de güneş gözlüğü var ama saygısızlık olmasın da.
Ben ustayım şimdi.
Evet, o konuda haklısınız.
Evet, öncelikle onu çıkartalım. Bir sonraki işte onu görmeyeyim. Sabah uyandığımda onu görmeyeyim.
Özür dilerim ustam.
Hiç sorun değil.
Tamam ustam.
İlk hasılat yaptık. Buradan sana bir 5000 dolar çıkar. 5000 euro.
Allah razı olsun.
Merak etme.
Teşekkür ederim.
Hepimizden, hepimizden inşallah. Bir sonraki Ekim'de daha çok para kazanacağız. O zaman sana kibarından güzel eski model pick-up alırız. Bu sana sözüm olsun.
Teşekkür ederim ustam.
Şimdi ben hop atlayayım şuradan bir. Heh, atladım. Bunu güzelce bir park et bakayım sen.
Ben mi hocam güzelce?
Evet. Evet, yapabilirsin. Gel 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 gel.
Yaptım sanırım hocam ya.
Yeterli. Çok şey yapma.
Evet, bunu şimdi çıkartır mısınız hocam şeyini?
Bozarsın. Kapı çıkarttım.
Teşekkür ederim. Sizi ezmeyeyim.
Aman ezme beni.
Şimdi arkadaşlar güzel güzel tarlamızı biçer döverle aldık. Ayçiçek yağlarımızı topladık. 25 bin lira, 25 bin avro pardon. 25 bin avro gelir elde ettik. Dur, aracı motorunu kapatmayı unuttuk.
İlk günden güzel kazanç.
Ustam 25 bin avro gelir elde ettik. Güzel para, iyi para. Allah bereket versin. Arkadaşlarımıza söyleyebileceğim bir şey var mı?
Vallahi bizi izledikleri için teşekkür ederim hepsine.
Evet.
Umarım güzel bir seri olur. Uzun bir seri yapmayı düşünüyoruz. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu sayede daha güzel videolar, daha güzel içerikli videolar gelebilir. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.